Evet çocuklar, bugünkü dersimizde araştırma soruları üretme ve top, veri toplama, verileri düzenleme ve yorumlama konumuzu öğreneceğiz. Şimdi araştırma sorularını oluşturma, nasıl araştırma soru oluştururuz? Uygun araştırma sorularını belirleme. Bu e, araştırma sorumuzu belirledikten sonra nasıl veri toplarız onu öğreneceğiz. Peki bu topladığımız verileri nasıl düzenleriz? E, bunu sıklık tablosunda nasıl göstereceğiz? Çetele tablosunda nasıl göstereceğiz? Sonra sütun grafiğinde nasıl gösteririz ve bu sütun grafiğini nasıl yorumlarız? Sırasıyla çocuklar bunları öğreneceğiz. Peki çocuklar, araştırma sorusu nasıl olacak? Şimdi bir sorunun araştırma sorusu olup olmadığını belirleyelim. Bakın burada ders kitabımızdan bunlar. Okulumuzdaki öğrencilerin gezmek istediği iller hangileridir? İlker'in en başarılı olduğu ders hangisidir? Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği ders hangisidir? Acaba bunların üçü de bir araştırma sorusu mudur? Ya da hangisi araştırma sorusu değildir? Neye göre karar vereceğiz çocuklar? Şimdi birinci sorumuz neydi? Okulumuzdaki öğrenci gezmek istediği iller hangileridir? Çocuklar bu soruya cevap verebilmek için okuldaki ne yapacağız? Tüm öğrencilere, yani bir gruba soru soracağız değil mi? E, ve burada birden fazla veri toplayacağız. Evet, bu sebepten dolayı bir araştırma sorusu. Önce tanımımıza bakalım. Bir sorun araştırma sorusu olabilmek için herhangi bir gruba yöneltilmeli ve gruptan birden fazla veri elde edebilmemiz gerekir. Yani ikinci sorudaki gibi ülkenin en başarılı olduğu ders hangisidir? Bu bir kişiye sorulan bir soru ve bir tane cevap alacağız. Yani bu bir araştırma sorusu olmaz çocuklar. Ara, örneğin işte Türkiye'nin başkenti neresidir? Bu da bir araştırma sorusu olmaz çocuklar. Sınıfımızdaki öğrencinin en sevdiği ders hangisidir? Bu soruyu yanıtlamak için tüm öğrenci, yani bir gruba yine soru soruyoruz değil mi? Çocuklar bu da yine bir araştırma sorusudur. Şimdi bunu bir etkinlikle devam edelim çocuklar. Hangi sorular araştırma sorusu olur? Hangileri olmaz? Etkinlikle devam edelim. Evet çocuklar. Şimdi birinci soruya başlayalım. Ankara'da yaşayan insan tatile gitmek için en çok tercih ettikleri aylar hangi aylardır demiş. Evet, bu bir nedir çocuklar? Bir gruba sorulduğu için bir araştırma sorusu. Sınıfımızdaki öğrencinin en sevdiği kitap türleri nelerdir? Bu da nedir çocuklar? Bir gruba sorulu yine bir araştırma sorusu olur değil mi? Alfabemizin ilk harfi nedir? E, sizce böyle bir şey araştırma sorusu olur mu? Zaten alacağımız cevap tek değil mi? Bir veri toplama ya da bu veri düzenleme ile bir alakası yok değil mi çocuklar? Bu bir araştırma sorusu değildir. Okulumuzdaki öğretmenlerin hobileri nelerdir? Yine bir gruba soruyoruz. Araştırma sorusu.
Osman'ın en sevdiği spor dalı. Bakın dediğim gibi bir kişiye sorulan ve alacağımız bir cevaplı sorular araştırma sorusu olmaz çocuklar. Üç basamaklı en büyük doğal sayı. Bu da yine bir bilgidir değil mi? Herhangi bir kitaptan ya da herhangi birinden öğrenebileceğimiz tek cevabı olan bir bilgi. Bu da yine araştırma sorusu olmaz. İzmir'de yaşayan insanların en çok tercih ettikleri ulaşım araçları. Bu nedir? Yine bir araştırma sorusudur çocuklar. Dediğim gibi bir gruba sorup birden farklı cevaplar aldığımızda daha ve bu veri elimizde bir veri oluştuğunda yani değil mi? Bu nedir? Bir araştırma sorusu ama bir kişiye yöneltilmiş bir soru ya da cevabı tek olan bir soru araştırma sorusu olmaz çocuklar. Şimdi çocuklar araştırma sorumuzu belirleyeceğiz ve hangi sorular daha uygun olur konumuzla alakalı onu bakalım. Ali Can Bey işletmekte olduğu market ile ilgili müşteri memnuniyeti anketi hazırlayacakmış. Aşağıdaki sorulardan bu ankette kullanılması uygun olanları belirleyerek sorunun yanındaki kutucuğa tik işareti koyunuz. Marketimizdeki sebze ve meyveleri taze buluyormuş. Biz müşteri memnuniyet, memnuniyetini ölçeceksek böyle bir soru nedir çocuklar? Sorarız değil mi? Sonra bir aylık market harcamalarımız kaç T L tutuyor? Şimdi bu bizim sorumuzla bir alakası yok. Dedi biz marketimizdeki müşteri memnuniyetini ölçüyoruz değil mi? Biz buraya ne atacağız çocuklar? Çarpı. Ürün çeşitliliği sizin için yeterli mi? Evet, bu da müşterilerimizi memnun eder değil mi? Çocuklar yeterli ürünümüz var mı? İstediğinizi buluyorsunuz mu gibi değil mi? Marketimizdeki çalışanın size güler yüzlü davranıyor mu? Evet, çalışanın güler yüzlü olması ya da olmamasını müşteri memnuniyeti anketinde sorarız değil mi çocuklar? Marketin yakındaki başka marketler var mı? Bu müşteri memnuniyeti anketiyle alakası olmayan bir soru değil mi? Marketteki ürün, ürünlerimizi kaliteli buluyor musunuz? Bu da yine müşteri memnuniyeti için konulabilecek bir ankettir çocuklar. Eğer siz biz araştır, bir konuda araştırma yapmak istiyorsanız e, bu konuya uygun sorular seçmek zorundayız. Evet, bununla alakalı bir etkinlik daha yapalım çocuklar. Ülkemiz acil durumlarda kan bulma sıkıntısı çekilmektedir. Hatta bazı kan gruplarının çok az bulunmaktadır. Matematik öğretmeni Fatih'ten kan grupları ilgili araştırma soruları hazırlanması istenmiştir. Buna göre Fatih'in hazırladığı aşağıdaki sorunun hangilerinin kan grupları ve kanla ilgili araştırma sorusu olacağını tik atarak belirleyelim demiş çocuklar. Kan grubunuzu biliyor musunuz? Hangi sıklıkla kan verirsiniz? En az bulunan kan grubu hangisidir? Acil bir durum ihtiyacı olan kişiye kan verir misiniz? Kan bankaları olduğunu biliyor musunuz? Erkeklerin boy ortalaması kaç santimetre? Çocuklar hiç alakası olmayan bir soru değil mi bu konuyla alakalı? İnsanlara kan takviyesi yapılabilir mi?
Kaç defa ameliyat oldunuz? Evet, şimdi bakalım bunlardan hangisi konumuzla alakalı. Kan grubunuzu biliyor musunuz? Evet, değil mi? Hangi sıklıkla kan verirsiniz? En az bulunan kan grubu hangisidir? Acil bir durum ihtiyacı olan kişiye kan verir misiniz? Kan banka olduğunu biliyor musunuz? Gibi sorular, insanlar kan takviyesi yapılabilir mi gibi soruları, yani konumuzla alakalı sorular seçmemiz gerekiyor. Şu erkeklerin boy ortalaması ve kaç defa ameliyat oldunuz gibi bir soru konumuzla alakası olmadığı için böyle bir araştırmanın sorusu olamaz. Evet çocuklar, bir e, araştırma sorusuyla ilgili bir örnek daha e, çözelim çocuklar. Şimdi kalemimizin rengini değiştirelim. Evet, kullanılan kağıt atıkları geri dönüşüm kutusuna atar mısınız? Şimdi bunu kişilere soracağız değil mi? Yine gruba. Bu nedir? Bir araştırma sorusudur. Çevreye atılan poşetin doğaya zarar verdiğini biliyor musunuz? Annenizin adı nedir? Sizce böyle bir şey araştırma sorusu olur mu? Değil mi? Yani bu olmaz değil mi çocuklar? Yani burada e, burada bir kişiye sonu, e, burada bir kişiye sor, sorulan bir soru var değil mi? Annenizin adı nedir? Ayşe, Fatma gibi bir cevap verecek. Yani bu bir araştırma sorusu olmaz. Tuzun zararları nelerdir? Yaşınız kaç? Yaşınız kaç diye birine bir soru yönelttiğiniz yine araştırma sorusu olmaz. Tuzun zararları nelerdir ile ilgili bir araştırma yapabiliriz değil mi çocuklar? Evet, karşımıza bu konuyla ilgili çıkabilecek hani araştırma soruları aşağıdakilerin hangisidir, değildir gibi sorularla karşılaşacak çocuklar. Buna benzer sorularla karşılaşacaksınız. Şimdi araştırma sorumuzdan bahsettik çocuklar. Şimdi e, bir araştırma yaparken ne yapıyoruz? Önce araştırma sorularını belirledik. Uygun örneklem seçilir. Peki örneklem nedir? Önce ondan bahsedeyim. Belli bir konuda bir grubun görüşünün ne olduğunu belirlemek için üzerinde araştırma veya deney yapılan gruba örneklem denir. Çocuklar, örneklem grubu önemlidir. Örneğin biz e, en çok sevilen çizgi filmi araştıracaksak bunu soracağımız yaş aralığı nedir çocuklar? Çocuklara sorarız değil mi? Mesela nedir? sekiz on iki yaş aralığındaki e, çocuklara sorarız. Tutup da burada örneklem grubumuzu yaşlılardan ya da yetişkin insanlardan ne yapmayı seçmeyiz. Evet, örneklem grubumuzu belirledik. Sonra ne yapacağız çocuklar? Veri toplayacağız. Veri derken nedir veri? Veri toplarken de çocuklar ne yapabiliriz? Anket, görüşme, tarama gözlem ve buna benzer toplama araçları vardır. Bunlardan kullanırız. Şimdi bunu videoyla da göstereceğim size E B A üzerinde. Araştırmalarda bir amaca yönelik toplanan bilgileri de biz veri diyoruz çocuklar. İşte ne araştıracağız? Okulumuzda en çok sevilen ders. Bununla ilgili topladığımız bilgilere biz veri deriz çocuklar. Biz bu verileri topladık. Sonra bunları neye aktaracağız? Tabloya. Tabloyu aktarırken de çocuklar iki farklı tablo kullanabiliriz. Çetele tablosu ve sıklık tablosu. Bunları az biraz sonra örneklerle nasıl yapılır çetele tablosu, sıklık tablosu nedir ve nasıl yapılır sırasıyla göreceğiz çocuklar. Evet, bir konuda bir konuda araştırma yaparken ne demiştik çocuklar? Bazı yöntemlerimiz vardır. Bunu şimdi E B A üzerinden dinleyelim.
Konu hakkında araştırma yaparken görüşme, anket, gözlem veya deney yoluyla ya da hazır veri içeren kaynakları kullanarak veri toplarız. Görüşme, veri toplamak istediğimiz kişilerin duygu ve düşüncelerini kendi cümleleriyle duymamız gerektiğinde başvurduğumuz veri toplama yöntemidir. Örneğin, matematiğin hayatımızdaki gerekliliği konulu bir araştırmada, kişilerin konuyla ilgili fikirlerini belirten sözlerini ses kayıt cihazına kaydedebileceğimiz bir görüşme yapabiliriz. Aynı anda birçok kişiye uygulanabilen anketse, görüşmeden farklı olarak daha çabuk ve daha kolay veri toplamayı sağlar. Bu nedenle anket, veri toplamak için en çok tercih edilen yöntemlerden biridir. Gözlem yoluyla veri toplamaksa, olayları doğal akışına müdahale etmeden izleyip kaydetmekle gerçekleşir. Örneğin, toplu taşıma araçlarının trafik kurallarına ne kadar uyduğunu araştırmak istediğimizde, farklı toplu taşıma araçlarına binip sürücünün trafik levhalarına ve trafik ışıklarına ne kadar uyduğunu gözlemleyebiliriz. Veri toplamanın bir başka yolu da bilimsel araçları kullanarak çeşitli ölçümler yaptığımız deneydir. Örneğin maddenin hal değişimiyle ilgili veri elde etmek istediğimizde, içinde bir miktar buz olan beher glası ısıtıp suyun hal değişimini gözlemleyebiliriz. Bazen araştıracağımız konuyla ilgili verileri hazır veri içeren kaynaklardan seçmemiz gerekebilir. Örneğin bir ilin ilkbahar aylarında yağış alma durumu hakkında araştırma yaparken, Türkiye İstatistik Kurumu'nun internet sitesinde yer alan illerin aylara göre yağış dağılımı ile ilgili verilerden ihtiyacımız olanları seçeriz. Kitaplar, dergiler, ansiklopediler, internet siteleri ve C D'ler ihtiyacımız olan verileri seçerken bize yardımcı olabilecek kaynaklar arasındadır. Araştırma yaparken araştırma konusuna, elimizdeki imkanlara ve zamana göre en uygun veri toplama yolunu seçmeliyiz.
Evet çocuklar, e, burada gördüğünüz gibi farklı veri toplama yöntemlerimiz var. Şimdi topladığımız verileri nasıl tablo şeklinde oluşturacağız ve sütun grafiğini nasıl göstereceğiz onları görelim. Evet çocuklar, ders kitabımızdan bir sıklık tablosunu nasıl yapılır ve grafiği nasıl çizilir onu görelim. Şimdi bununla ilgili bir araştırma konusu seçilmiş. Tamam mı? Bir çözüm üzerinden göstereyim ben size bunu. Sınıfımızdaki öğrencinin velilerin meslekleri nelerdir? Bizde nedir? Okul açık olmuş olsaydı böyle bir sizle çalışma yapacaktık çocuklar ama maalesef yapamadık. Şimdi araştırma sorusunu öğrenciye sorarak gelen cevapları not alacağız. Değil mi? Bunlar nedir? Bir çetele tablosunda göstereceğiz. Şimdi gelen cevaplar bakın işçi, doktor, doktor, esnaf, mühendis gibi cevapları aldık. Bunları ne yapacağız çocuklar? Bir tabloda göstereceğiz değil mi biz bunları? Burada gördüğünüz çocuklar tablo çetele tablosudur. Ne yapıyoruz buraya? Meslekler dedik ve alt başlıklarda hangi cevapları aldıysak yazdık. Daha sonra aldığımız cevaplara göre işte işçi, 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 işçi dediğimiz her eleman için bir tane ne atıyoruz? Çentik atıyoruz. Ve şu dört çocuklar bir tane böyle atmış, biz bunu beş sayıyoruz. Hani sayarken daha kolay olması için, tamam, bu şekilde gösteririz. Örneğin işçi sayımız buradan kaç olacak? yedi değil mi? Esnaf üç. Doktor kaç? üç. Mühendis nedir? iki gibi. Sonra bunu sıklık tablosunda gösterir. Çocuklar çetele ve sıklık tablosunun farkı, çetele tablosunu çizgilerle, sembollerle gösterir. E, sıklık tablosunu ise sayılarla. Önce çeteleyi oluşturup sonra sıklık tablosunu oluşturur. yedi tane işçi, esnafımız, doktor ya da mühendisin iki tane yaz, buraya da yazar. Şimdi gelelim bunları nasıl sütun grafiği oluşturacağız çocuklar. Şimdi sütun grafiğini e, oluştururken yatayda ve dikeyde iki tane şu şekilde ışın çizeriz çocuklar. Yatay eksenimizdeki bakın buraya neler yazdık? Meslekleri yazdık. Buraya da çocuklar bizim verimizin büyüklüğüne göre, hani bizim en fazla yedi vardı en büyüklük olarak birer birer yazdık. Ama örneğin e, farklı verilerden bahsederken işte veriler yüz, üç yüz, beş yüz gibi olduğunda bir, iki, üç, dört, beşli yazamayız. O zaman da verileri yüz, iki yüz, üç yüz ya da elli, yüz, yüz elli, iki yüz gibi, yani elimizdeki veri sayısına göre burayı oluştururuz çocuklar. Örneklere bakacağız. Evet, işçi, esnaf falan buraya yazdık çocuklar. Daha sonra işçi sayımız yedi idi değil mi? Bakın burada yedi birim olacak şekilde şuraya şekilde çizdiğimizde ve bunu farklı renklerde bu şekilde boyasak da olur, boyamasak da olur. Çocuklar bunları için taranabilir de ev, evimizde yaparken. E, bu şekilde gösterim tabloya da çocuk, pardon grafiğe de biz sütun grafiği adını veririz çocuklar. Sütun grafiğinde grafiğin adını da yazmak zorundayız. Bakın biz buraya grafik ne grafiği? Velilerin meslekleri grafiği. Grafikte sayılan bulunduğu eksendeki bu sayılar eşit aralıklarla ayrılmak zorunda. Yani üçü buraya yazıp e, dördü bir sonra değil, iki sonra üç şuraya yazmak doğru bir gösterim olmaz. Ve sütunlar arasındaki şu aradaki uzaklıklarda eşit olmak zorunda. Ve sütunların şu genişlikleri de çocuklar eşit olmak zorundadır. Grafiğin yatay ve dikey eksen bulunanlarında ne olduğunu, yani burada kim ne olduğunu belirtmek zorundayız. Nedir? Meslekte bu ne? Bu da kişi sayısı. Bunları da burada belirtmek zorundayız çocuklar. Evet, dediğim gibi verileri e, topladıktan sonra düzenlerken çocuklar çetele tablosu, sıklık tablosu ve sütun grafiği gösterimi bu şekilde yapılır. Evet çocuklar, e, sütun grafiğimizle ilgili bir tane de örnek yapalım. Bakın biz buna ne diyoruz? Biz sıklık tablomuz değil mi? Burada e, bir restoran sahibi gün içinde ürünlerin satışıyla alakalı bir tablo yapmış. elli tane çorba satılmış, doksan pilav gibi. Şimdi grafik eksenlerden biri yemek çeşidi, diğeri porsiyon olmalıdır değil mi? Burada gördüğünüz yemek çeşitleri ve porsiyon sayısı. Çocuklar biz bunu bu şekilde de gösterebiliriz ya da tam tersi yatay eksenimizde bunları sayılarımızı gösterip dikey eksenimize, dikeydeki ışınımızın olduğu eksene de çocuklar yemek çeşitlerini yazarak da gösterebiliriz. Ama en çok gösterim yöntemi budur. Ama sağdaki gibi de göstermek yanlış bir gösterim olmaz çocuklar. Dediğim gibi araştırma verin düzenlemede ve göstermede sütun grafiğinden yararlanırız. Sütun grafiğinin dikey çizilebildiği gibi yatayda da çizilebilir çocuklar. Evet çocuklar, şimdiki etkinliğimiz ise aslında aynı olan ama farklı gösterimlerle yanlış yorumlara yol açacak grafiklerden bahsetmek istiyorum. İki marka televizyonun A marka B marka fiyatları iki yüz elli T L demektir değil mi? Bakın şuraya bakıyorsunuz. Bu da üç yüz T L demektir. Yani aralarındaki fark elli T L gibi. Burada da aynı şey aslında değil mi çocuklar? iki yüz elli, üç yüz bakın. Burada da e, aslında aynı şey bakın gördüğünüz gibi. Ama çocuklar biz e, Şurada görmüş olduğunuz gibi aralığı çok açtığımız sanki fiyat farkının şuna göre çok farklı olduğu gibi gözüküyor değil mi? Ve aslında bu yanlış yorumlara yol açacak bir grafikti çocuklar. Burada biz grafikteki yükseklik ya da aralarındaki şu farka değil değerlere göre yorum yapacağız değil mi? Bakın bu iki yüz elli T L, bu üç yüz T L, nedir fark? elli T L. Yani sütun grafikleri kalın olduğunda, yani sanki şuradaki şunu kıyaslarken bir ile üçüncü grafiği şunlar daha pahalıymış gibi bize gözükmeyecek değil mi çocuklar? Bizim bakacağımız burada grafikteki iki yüz elli T L ve üç yüz T L. Yani aslında burada en doğru gösterim çocuklar birinci grafik. İkinci ya da üçüncü grafik yanlış değil ama yanlış yorumlara yol açabilecek bir grafiktir çocuklar. Evet, şimdi konuyla ilgili çocuklar biraz soru çözelim. Şimdi çetele tablosunu çocuklar biraz önce gösterdiğim gibi de yapılabilir. Bu şekilde çarpı, ama dikkat edeceğiniz bir durum var. Şurada şu bir eleman şu şekilde yapılan iki eleman anlamına gelir çocuklar. Şimdi sorumuzda demiş ki öğrencinin en, en sevdiği dersle ilgili bir anket yapılmış ve bununla ilgili sorular var. Bunlardan hangileri e, ne ulaşabilir? En çok matematik dersi sevilmektedir demiş. Doğru değil mi çocuklar bu cümle? Türkçe seven öğrenci sayısı fen seven öğrenci sayısının iki katıdır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört değil mi burası? Fen iki, dört, altı, yedi. Evet, Türkçe sevenler fenin iki katı değil mi? Sosyal sevenler, sosyal sevenler on dört, sosyal bilgiler dersi. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki katı on iki değil mi çocuklar? Bu nedir? Yanlış. Sosyal sevenlerin hepsi kesinlikle kız öğrencidir demiş. Böyle bir yorum yapamayız değil mi çocuklar? Evet, bir sütun grafiği yorum sorusunu çözelim çocuklar. Aşağıda verilen grafik bir öğrenci bir haftada günlere göre matematik dersini çözdüğü soru sayılarını vermiş. Bu da nedir aslında? Bir gözlemleme de olabilir ya da veri toplamada e, kullanacağımız yöntemlerin biri çocuklar. Pazartesi kırk soru, salı günü otuz soru, otuz beş soru, on beş soru, otuz soru, yirmi soru şeklinde devam ediyor. En çok soru çözdüğü gün hangisidir? Sütun grafiğine baktığımda nedir çocuklar? Pazartesi, değil mi? En az soru çözdüğü gün bakıyoruz. Hangi gün çözmüş? Pazar günü. Aynı soruda soru çözdüğü günler eşit soru çözdüğü. Bakıyorum sütunlara eşit olanlar şunlar değil mi çocuklar? Cuma ve salı. Salı ve cuma. En fazla artışın olduğu gün. Artışın olduğu. Bakın salı diyemeyiz çünkü salı azalmış değil mi? Çarşamba beş soru artmış.
Ee, Perşembe ile Cuma günü arasındaki artışa baktığınızda on beş soru değil mi çocuklar? Burada oluyor. Zaten burada azalarak gidiyor değil mi çocuklar? Yani Cuma olacak cevabımız. Bir haftada toplam kaç soru çözmüştür diyor. Çocuklar ne yapacağız? Bunları şuraya yazarak toplarsanız buralara, sakın ha bazen öğrenci şunu görüyorum, buraları topluyorlar. İşte bu doğru bir şey değil. Çünkü mesela otuzdan iki tane var değil mi? Doğru bir yöntem değil. kırk, otuz, işte otuz beş, buralara yazalım çocuklar. on beş, yine bir otuzumuz var. yirmi, bir de on. Toparlarsam kırk, yetmiş, elli de buradan yüz yirmi, yüz elli, yüz yetmiş, yüz seksen olduğunu görürsünüz çocuklar. Farklı bir soru göstereyim sıklık tablosuyla alakalı. Bazen sembollerle kullanılır demiştik ya, bakın şu sembol yüz tane tostu gösteriyormuş. E, Tarçın Kafede mevsimine göre satılan tost sayılar ilgili bir tablomuz çocuklar. Bakın bu bir çetele tablomuz. Şimdi bunu sıklık tablosunda grafikte nasıl göstereceğiz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? yedi. Ee, biz bunu ne diyeceğiz? İlkbahar çocuklar yedi yüz değil mi? Burada da dokuz. O zaman yazın, yaz sezonunda dokuz yüz, sonbaharda dört yüz ve kışında çocuklar beş yüz. Yani her sembol yüzü ifade ediyormuş. Bazen böyle de karşılaşabiliriz çocuklar. Grafiği oluştururken de e, önce grafiğin ismini değil mi? Sonra buraya toz sayısı, buraya mevsimler. Dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş diye yazan bir grafiğimiz vardı. Bakın burada yüz, iki yüz diye aldık. Çünkü veri, son verilerimizin büyüklüğüne göre, sayısına göre burayı oluşturur çocuklar. Buraya da ne yazdık? İlkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde yazdık. Evet, bunları defterlerimize güzelce yazacağız çocuklar. Bu etkinliği de yaparken. E, aşağıdaki bir ortaokuldaki öğrenci sınıflara göre dağılımı gösteren sıklık tablosunu vermiş. Bize sütun grafiğini oluşturmamış. Ben şu şekilde göstereyim diye birkaç etkinliği çocuklar görmeniz için. Dediğim gibi çiziyoruz. Sınıflarımızı yazıyoruz. İşte e, verilerime bakıyorum ki en akıllıcı olan elli, hani yüz iki yüz dediğimde bunları gösteremem değil mi? En akıllıcı olan elli, yüz elli, iki yüz diye yazmak ve göstermektir çocuklar. Evet, son bir sorumuzda çocuklar yorum sorusuyla dersimizi bitirelim. Uğur'un kitap sayıları ile ilgili bir sütun grafiği verilmiş çocuklar. Bunlardan doğru yanlış olarak değerlendirmemi istiyor. on dört tane romanı vardır diyor. Evet, doğrudur. on iki tane hikaye kitabı vardır. Hayır, yanlış. Uğur iki tane daha hikaye kitabı alırsa şiir kitaplarının sayısı ile hikaye kitaplarının sayısı eşit olur demiş. Evet, doğrudur değil mi bu da?
Uğur'un hikaye kitapları sayısı roman sayısı, romanları sayısından fazladır demiş. Hayır, azdır. Yanlış. Toplam yirmi altı demiş. on, on dört de burada değil mi çocuklar? yirmi dört, on iki de burada otuz altıdır. Yanlış söylenmiş. Cevap yanlış olacak. Evet çocuklar, dediğim gibi konumuz da araştırma soruları nelerdir? Hangi sorular araştırma sorusu olur? Bunları öğrendik. Daha sonra verileri toplama, nasıl verileri toplarız? Verileri toplarken örneklem grubumuz sorumuza uygun olması gerektiğini söyledik. Sonra çeteli tablosu, sıklık tablosu ve sütun grafiği nasıl çizilir bunları öğrendik. Evet, bunları güzelce dinledikten sonra çocuklar ders kitabımızdan ve yardımcı kaynaklarımızdan güzelce sorularımızı çözerek konumuzu bitirelim.